Oyuncu Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Solar Survıval bölüm altı oynuyorum. Oynuyorum gerçi. Evet, bunun mouse hassasiyeti birazcık çok olmuş çünkü es yeni eski mouse'umu buldum. Yani anlayacağınız benim bir ara yeni aldığım mouse'um kayıptı. Annem odamı temizlerken birazcık abartmış. Odamı gördünüz zaten, çakma vlog tarzı şeyde. Bu da çok az bir şey oldu ya. Faction Bey öyle bir şey yok. Faction Bey ile alakası yok. Tamam. Günahını almayayım arkadaşımın. Faction Bey benim arkadaşım. Domburam dağlarım. Bu arada siz şeyi gördünüz mü? Dombura Marşı'nın son halini. Ya o marştan utandım ya. O marşı en çok sevenlerden biri de ben, bendim. Domburamda. Burada Berk bir şeyler yapmıştı. İlk, ilk veya ikinci videodan da hatırlayacağınız üzere buradaki Green Bull'ları almıştı komple. Şimdi ben de şu güneş oluyor. Şuraya, orada bir şey yoktur. Ee, hmm, o zaman burada bir işimiz yok. Evet, niye video atmadık? üç gün Perşembeden beri video atmamıştık galiba, sanırsam. Her neyse, niye video atmadık? Şimdi ben belki ulaşamadım. Kendim çekeyim dedim. İşim vardı. Yani işim vardı derken gerçekten de işim vardı. İşe gittim. O yüzden video çekemedim ama bugün belki Battlefield üç videosu attı. Eğer onu da istiyorsanız şimdi ek açıklama kısmı, ek açıklamada görüyordur. Bir de şey sorulmuş. Kaan'ın attığı son iki videoda niye jenerik yoktu? Jenerik değişecek arkadaşlar. Yani intro değişecek, pardon. Siz öyle anlarsınız. Introyu değiştirmeye karar verdim. Çünkü o intro birazcık kötü ya. Onu Cinema dört D'den yapmıştım. Şimdi daha güzel bir intro buldum. Onu yapacağım. Allah izin verirse. Ee, güneşten gezegen. Ah, ah. İnşallah aktiftir. İnşallah. Oh, aktifmiş, tamam. Her neyse. E, Faction Bey güneşten gezegen diye yazmıştı. Ya Berk yokken videolar çok sıkıcı oluyor ya. Berk yokken değil, yanınızda biri yokken çok sıkıcı oluyor videolar. Video çekenler benim durumumu anlar. Yanınızda bir arkadaş falan olması lazım. Skype'dan da kimse açık değil ya. Böyle o, server kurabilen, oynayabileceğim. Evet, ben server kurmayı bilmiyorum. Assassin's Creed iki yapabiliyorum ama. Bu arada Assassin's Creed serisi gelebilir. Büyük ihtimalle. Ben demir toplayacağım şimdi birazcık. Aynen ya. Yıldızlar diye bir bölüm başlatayım. Pek de uzun yapmak istemiyorum çünkü upload gerçekten de uzun sürüyor benim için. Çünkü upload hızım sıfır nokta seksen bir megabit. Halim anlıyorsunuzdur inşallah arkadaşlar. sıfır nokta seksen bir bitle video çekmeye çalışıyorum. Tabii internet hızımı arttırmayı planlıyorum şu son sıralar. Böyle reklamlarda falan da görüyoruz. İşte Turkcell'in şuyu var, buyu var falan diyorlar da fiber optik ağası falan var diyorlar. Ben de öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Fiber'e geçmeyi düşünüyorum. F-, Fiber'de yirmi beş megabit'e geçsem benim için yeter aslında. Fazlası zarar. Çünkü yirmi beş megabitte upload hızı on falan oluyor. Yani iki gigabaytlık bir dosyayı yüz, pardon, üç yüz dört yüz saniyede falan YouTube'a atmış oluyorsunuz. Domburamda ağlarım, şereflarda kalarım. Redstone bulduk. Berk bu işe sevinecek. O redstone'la bir şeyler planlıyor. Allah, demir aşağı gitti. Yıldızdan yıldıza atlama. Yıldızım kaydı. Hı hı. Lapis lazuli. En işe yaramayan maden. Arkadan çocuk sesi gelmiyordur inşallah. <coughs> Bu arada hastayım biraz. Öksürük sesi gelebilir. Gold almayacağım. Şimdi Domburam dağlarım. Abi Şanlı Nogay Marşı'nı AK Parti bir hale getirmiş. Şimdi siyaset katmayacağım, vazgeçtim. Hmm. Şuradakinde bir diamond olabilir. İçime doğdu yani. Diamond olabilir. Aslında her yerde diamond olabilir.
Videoyu pek uzun yapmayacağım, merak etmeyin. Zaten son zamanlarda videolarımız da az izlenmeye, az like gelmeye başladı. Bize yeni seriler çekmeye başladık. İşte Berk Battlefield üç çekti, ben Team Fortress'i indiriyorum. Berk Team Fortress'te iyi. Ya o bayağıdır oynuyor. Ben ben iki üç kere oynadım Team Fortress'ı. Öyle pek bilgim de yok. Ama güzel oyun. iPhone'da sayesinde başlamıştım ben ona. iPhone'da abi. Domburamda ağlaram kanasina panapo. dört tane altınımız oldu işte. Daha ne istiyorum? Evet. Buradan başka bir yere çıkış yok. Zaten Diamond benim için sıkıntı değil şu an. Biliyorsunuz konuyu. Hmm. Bu videonun sonuna belki yok ya, eklemeyin. Bir de kutu açılımı videosu ister misiniz? Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kutu açılımı videosu çekmek için bayağı bir malzemem var benim şu an. Kameramda falan da falan. İşte Gamepad alacağım bir tane. Onu bir, bir saniye. Hmm, pencereyi kapat. Tamam. Bilgisayara güncelleştirme gelmiş. Onu güncelleriz. Bu güneşten gezegende şey var mıdır acaba? Ben bir eve gideyim. Onun önüne gideyim. Sonra görüşürüz. Size sıkılmamış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Evet, döndüm. Ee, gerçekten de uzun bir yol yaparak döndüm. Şuradan da görebiliyorsunuz, bayağı bir uğraştım. Ama sonunda güneşten gezegene ulaştım. Yani güneşe de geldik. Tabii güneşin içi lav dolu. Daha önce gelmiştim galiba. Evet, chest. Chest. Oh my god. Oh. Şu an mouse sesi az geliyordur size çünkü yeni mouse. Yani eski mouse. Buradan da birazcık ışık taşı toplayalım. Free ışık taşı. Şimdi keep inventory açık olduğuna göre benim hiç uğraşmama gerek yok. Bye bye. Yani böyle bir mutluluk. Respawn. Evet, şu an çok mutluyum. Evet. Oops.
bak. Şimdi bunun adı ne? Orange. Evet. Orange'ı da aldık. Orucumuzu da tuttuk. Aferin bize. Ee, sen de şuraya gel, sen de şuraya gel, sen buraya gel. Şimdi senle birazcık veya ben videoyu bitireyim. Pek uzun olmasın. Ee, izlediğiniz için size teşekkürler. Hoşunuza gittiyse likelayıp abone olmayı unutmayın. Burada da intro koymayacağım. Ee, introyu pazartesi gününden itibaren gelecek videolar için koyacağım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın ve görüşürüz. Bay bay.